Merhabalar. Bugün sizlere balkonumdaki çiçeklerimi göstereyim. Bahar temizliği yapıyoruz. Kıştan kötü olan çiçeklerimizi temizledik. Balkonumuzda güzel bir şekilde, harika bir şekilde duruyorlar. Burası benim botanik bahçem. Şu şekil uzun uzunluğunu da göstereyim size. Ağaç gibi oldu. Harika. Şu şekil. Aşk merdiveni var arka tarafta. Şu şekil göstereyim. Bayağı bir yoğun çiçeklerim. Şöyle camın önünde. Camın önünde bunlar çok uzundu. Aşağıya doğru inanılmaz büyüktü. Sarkıyordu aşağı doğru. Tabii e, uçlarını aldık. Tekrar bir daha yeniden diktik. Şu şekil çiçeklerimiz. Bu şekil devam ediyor. Şimdi diğer çiçeklerimi de göstereyim sizlere. Şimdi diğer balkondaki çiçeklerimi de göstereyim. Şu şekil. Şu şekil devam ediyor. Şöyle harika. Bunların büyümüş halini de sizlere göstereceğim. İşte balkonumdaki güzellikler. Kaktüslerim var. Şu şekil. Şimdi yemek yapalım. Birlikte yemek pişirelim. Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada yapabileceğiniz kolay bir tarifle geldim. Buyurun yapımına geçelim. Ben temizlik yapıyorum bugün. Bahar temizliği yapıyorum. Kolay bir şekilde ne yapabilirim dedim. İşte ee, bu tarifi yapmaya karar verdim. Nacizane sizlerle de paylaşayım dedim. Umarım size de faydalı olur. Öncelikle biberlerimi yıkadık. Yıkadıktan sonra içinin tohumlarını çıkardım. Şöyle şu şekil biberlerimi e, doğradım. Doğradıktan sonra dört yemek kaşığı yağ biberlerimle birlikte soteleyeceğim. Yani kızar, kızarmasını sağlayalım.
Biberlerimiz biraz kızardı. Böyle e, sonbahardan sarımsaklarım, kötü olan sarımsaklarımı içi boşalmasın diye buzluğa koymuştum. Blender'da çekip buzluğa koymuştum. Onun da tarifi kanalımda var. Sarımsağımı ilave ediyorum. Sarımsakla birlikte biraz soteleyeceğim. Ocağımın altını kısıyorum bu arada. Biberlerim de kızardı. Sarımsaklarım da mis gibi koktu o mutfak. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra şöyle üzerine düzlüyorum. İri iri doğramış olduğum domateslerimin üzerine birazcık tuz e, serptim. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayın. Şöyle iri iri doğradığım domateslerimi üzerine döküyorum. Şöyle yaydıralım hepsini. Tavamıza iyice serdikten sonra tavamızın ağzını kapağını kapatalım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Domateslerimiz pişmek üzere. Neredeyse pişti. Süper bir koku var burada. Herhalde ben biraz acıktım. İnanılmaz güzel kokuyor. Biraz daha iki üç dakika daha piştikten sonra ocağımı kapatacağım. Yemeğimiz pişti. Şimdi ocağımı kapatacağım. Şöyle kapatmadan önce üzerine şöyle maydanoz serpiyorum. Yanında da bir çay. Enfes bir lezzet. beş dakikada yaptık. Şimdi, şimdi ocağımın altını kapatıyorum. beş dakika dinlendirelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Ekmeğimizi alıyoruz. Şöyle şu şekil bandıra bandıra şöyle bandıra bandıra yiyoruz. Oh, mis gibi. Daha ne olsun? Bundan iyisi can sağlığı. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.